YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Selda'dan Doğal Lezzetler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bizler bugün lokul yapacağız, nokul yapacağız. Gerçekten harika bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hemen malzemelere başlayalım dilerseniz. Malzemelerimiz evde olan malzemeler. 1 çay bardağı ılık suyumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 1 tatlı kaşığı kuru mayamız var. Yarım paket kabartma tozumuz. 1 yemek kaşığı da sirkemiz var. 1 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Hiçbir şeyimizi israf etmiyoruz. 1 yemek kaşığı yoğurt yeterli. Burada bir adet yumurtam var. Sarısını ayırdım üzeri için. Beyazını içerisine kullanacağım. 1 tatlı kaşığı da toz şekerim var. Hepsini karıştırıyorum. Sarımızı ayırdık. Üzerini kapatacağım. Üzeri için. Burada 3 su bardağı unum var. Bardaklarım standart 200 milimlik. Herkesin evinde olan bardaklardan arkadaşlar ölçüsü. Sürekli yaptığım bir tarif. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten harika bir lezzet. 5 çayının yanında harika oluyor. Kesinlikle deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Malzemelerimi ben detaylı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada 3 su bardağı unum vardı. Hepsini kullandım.
Çok yumuşak bir hamur olmuyor. Birazcık kurabiye hamuru gibi oluyor arkadaşlar. Biraz sert oluyor. Gerçekten harika bir lezzet. İnşallah denersiniz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sizlerden yorum bekliyorum, öneri bekliyorum arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepinizden Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi bakın yumuşak bir hamur olmadı. Kesinlikle muhteşem bir lezzet. Farklı bir lezzet. İnşallah denersiniz. Denemenizi çok isterim. Bakın görüyorsunuz toparlandı. Bu şekilde çırparak yoğurun arkadaşlar. Yapışkan bir hamur olduğu için elinizi kurtaramazsınız. Hem de bu şekilde yoğurduğunuz zaman hamurunuz havalanıyor, daha çabuk kıvam alıyor. Bakın gördüğünüz gibi o kadar güzel toparladı ki kendini. Bir 2-3 dakika ben bunu bu şekilde gene yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursak gerçekten o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. Hamurumuz toparlandı. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Hemen tezgahımıza alalım. Birazcık un serpelim. Şu şekilde sürekli içerisine kıvıralım. Bezelerimizi ayıralım. 4 tane beze çıkaracağım arkadaşlar burada. Bu şekilde bezelerimizi aldıktan sonra 4 eşit beze yapalım. Şu şekilde. Üzerini kapatalım. Bir 5 dakika dinlensin. Biz iç harcını yapalım arkadaşlar. Hemen iç harcını yapıyoruz arkadaşlar. 1,5 su bardağı üzümümüzü yıkadım. Güzelce kuruladım. Sıcak suyun içerisinde beklettim 10 dakika. Güzelce kuruladım arkadaşlar. 1,5 su bardağı üzümümüz var burada. 1 çay bardağı cevizimiz var. Fındık da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. 1 çay bardağı toz şekerimiz var. 1 çay kaşığı da tarçınımız var. Tamamen isteğe bağlı. Kullanmayabilirsiniz de. Ama çok yakışıyor üzümle tarçın ceviz. Dediğim gibi arkadaşlar, açıklama kısmına ölçülerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Güzelce harmanlıyorum. İç harcımız bu kadar. 50 gram da tereyağımız var eritilmiş. Hamurumuza süreceğim açtıktan sonra. Şimdi iç harcımı kaldırıyorum. Hamurumu açmaya başlayacağım. Şöyle kenara alacağım. Birazcık un serpeceğim. 5 dakika dinlendi arkadaşlar hamurumuz. Çok fazla dinlendirmenize hiç gerek yok. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Çok fazla uğraşmanıza hiç gerek yok. Merdane ile de yapabilirsiniz, oklavayla da yapabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Dediğim gibi çok fazla inceltmemize hiç gerek yok. Hemen kaldırıyoruz bu bezemizi. Diğer bezemizi açıyoruz.
O kadar kolay açılıyor ki hamurumuz. Kıvamı güzel olduğu için yeterince inceldi. Bu yeterli arkadaşlar. Kalın olan yerlerine bastırabilirsiniz. Hamurumuzu açtıktan sonra 50 gram margarin eritmeniz yeterli. Margarin veya tereyağı evinizde hangisi varsa. Hemen açtığımız diğer katı üzerine getiriyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz. Şöyle yapacağız. Yapalım. İç harcımızı dökeceğiz arkadaşlar. İç harcımızı 4'e bölelim. 4 katına harcımızı koyacağız. Şöyle. Katımızı üzerine serelim. Uçlarını eşit bir şekilde birleştirelim. Şöyle açabiliyorsanız bu şekilde elinizle de hafifçe açabilirsiniz. Kesinlikle muhteşem bir lezzet. Karadeniz'imizin meşhur nokulu arkadaşlar. Harika bir lezzet. Tekrar yağlayalım. Hiçbir yerinde kuru yer kalmasın arkadaşlar. Yağlamamızın sebebi hamurumuz tel tel olacak. Katlara ayrılacak. Şimdi tekrar üzümümüzden koyacağız. Dediğim gibi iç harcımızı 4 eşit parçaya bölelim.
Şimdi sarma işlemine geçelim. Bu şekilde köşelerini şöyle eşitleyelim ki her yeri eşit olsun. Gördüğünüz gibi. Şimdi kesme işlemine başlayacağım. Şimdi kesme aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Tepsimi hazırladım. Önce ortadan keselim. Benim burada bu şekilde desenli olsun diye bu şekilde bir aparatım vardı. Görüntüsü de hoş olsun diye arkadaşlar bu şekilde bir aparatla kesiyorum. İki parmak kalınlığında şu şekilde. Görüntüsünün de güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması lazım. Şimdi tepsimize dizelim. İnanın kat kat. Bakın görüyorsunuz görüntüyü. Gerçekten muhteşem. Harika bir görüntü. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Ölçüm bir tepsilik. Çoğaltabilirsiniz de ölçünüzü. Tamamen size kalmış. Bu şekilde iki taneyi de sığdırayım arkadaşlar. Şu üzümleri de üzerine koyayım. Kesinlikle harika bir lezzet. Dediğim gibi inşallah denersiniz. Hemen burada arkadaşlar bir tane yumurta sarım var. Fırçamı alıyorum. Yumurta sarımızı lokurların her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Fırınımızı açıyoruz arkadaşlar. 180 derece fırında 40-45 dakika pişiriyoruz.
Önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Soğuk fırına göndermiyoruz kesinlikle. Kesinlikle harika bir lezzet. İnşallah denersiniz. Bütün yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde günlerinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten farklı bir tarif. Çay saatlerinde harika bir lezzet. Şimdi önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Arkadaşlar nokullarımız fırından çıktı. Pişti, görüyorsunuz. Kat kat. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.